Ben Ezgi Deniz Katmer, İTÜ Fizik Mühendisliği mezunuyum. Ardından Boğaziçi'nde Ekonomi ve Finans Master'ı yaptım. Yaklaşık 16 senedir yenilenebilir enerji sektöründe çalışıyorum. Rüzgar ve güneş yatırımlarının proje geliştirmesinden, proje yönetim sürecinden, operasyonel mükemmelliğine kadar farklı görevler aldım enerji üretimde. Şimdi de rüzgar yatırımları direktörü olarak çalışıyorum. Biz enerji üretim olarak enerji arzına, elektrik arzına bir kamu hizmeti olarak bakıyoruz. Elektrik, enerji ihtiyacı olduğu sürece biz bu sektörde olacağız ve bu hizmeti sağlamaya devam ediyor olacağız. Dünyadaki, Türkiye'deki elektrifikasyonla da bu ihtiyacın, bu talebin artacağı aşikar. Tabii bu elektriğin üretilirken hangi kaynaklardan üretildiği de son derece kritik. Tabii ki konvansiyonel kaynaklar baz yükü oluşturması açısından, dünya açısından çok kritik ama diğer taraftan da sürdürülebilir kaynaklar, yeşil dönüşüm, karbon emisyonunun sıfırlanması gibi hedefler var. Biliyorsunuz Türkiye 2053 senesinde sıfır karbon hedefi koydu. Bu enerji üretimde bizim için 2045 senesi en geç sıfır karbona erişmeyi hedefliyoruz. Şimdi dünyadaki karbon salınımının yaklaşık %75'inin elektrik üretiminden geldiğini düşünürsek de ilk gözler elektrik üretimine dönüyor karbon emisyonunun azaltılmasında. TÜREB'in yaptığı bir araştırmada diyor ki biz 2053 yılında sıfır karbona varacaksak en az 85 gigawatt daha rüzgar yatırımı yapıyor olmamız gerekiyor Türkiye'den. Bu da mevcut yatırımların 8 katı kadar demek. Biz enerji üretim olarak ne yapıyoruz? Biz de yüzümüzü tamamen yenilenebilir enerjiye döndük. Önümüzdeki 5 senede en az 5000 megawatt rüzgar ve güneş yatırımı yapmayı hedefliyoruz. Bu doğrultuda organizasyonumuzu şekillendiriyoruz, portföyümüzü oluşturuyoruz. Dolayısıyla biz de bu yeşil dönüşümün öncüsü ve parçası olacağız Türkiye'de. 5 senede 5000 megawatt yatırım demek, bu projelerin geliştirilmesinden inşaatına, inşaatından devreye alınmasına, tüm bu projeler yapılırken gittiğimiz bölgelerde, köylerde yapılacak sosyal çalışmalarda bizle çalışacak sosyologlara, yine yenilenebilir alanındaki ilgili kaynak istihdamı için bize destek olacak insan kaynakları uzmanlarına, dolayısıyla sektörde A'dan Z'ye kadar birçok alanda insan kaynağına ihtiyacımız olacak ve bu insan kaynağının da bu alanda gelişimini sağlıyor olacağız. Sahadaki inşaat, elektrik, İSG mühendislerinden ofisteki proje geliştirmeci, proje dizayncı arkadaşlarına, rüzgar mühendisliğinden planlama uzmanlarına, proje kontrol uzmanlarından yine aynı şekilde sosyologlara birçok alanda farklı istihdam sağlıyor olacağız.